Türkiye'de belediye başkanlarının hepsinin acilen üç milyon şehirlerin merkezine üç milyon otopark inşaatına başlaması gerekiyor. Ee, Türkiye'de yaklaşık bir milyon civarı, bir nokta iki milyon civarı araba satılıyor. Ve ekleniyor sürekli. Trafikten çıkan araba sayısı da üç yüz dört yüz bindir. Yani sekiz yüz bin araba, yeni araba giriyor sisteme. Zaten artık doldu şehirler. Üstüne şehirlerimiz geniş alana yayılmamış durumda. Dar alana yayılmış durumda. Bir de senede eskiden kırk elli bin motosiklet satılırken şimdi herhalde yakında bir milyon motosiklet satılmaya başlayacak yılda. E bunların da otopark için yere ihtiyacı var. Yani burada en kolay ve en iyi yapılacak şeyler, e, bazı böyle artık depremden dolayı kötü duruma düşmüş apartmanları yan yana işte dört beş apartmanı birden yıkıp yer altına beş altı kat, yedi kat, hatta on kat girip böyle otoparklar yapmamız gerekiyor. Üstüne de tekrar, e, yeşil alan yapıp iki kat daha üste çıkıp onu ferah bırakıp, yani ora böyle yeşil alan olur. E, üstü kapalı bir yeşil alan gibi düşünün yani. Üstü kapalı, kapalı spor salonu gibi. Kapalı, üstü kapalı park. Onun üstüne gene orada, e, evleri olanlara birer tane ev verilebilir. E, normalde diyelim ki altı katlıydı o apartmanlar. Yani yer altına on kat girdik. dört tane ya da altı tane apartmanı yıktık. Yer altına on kat girdik. Sallıyorum beş yüz arabalık otopark çıkardık. Sonra iki evlik yeşil alan bıraktık. Çünkü aileler, çocuklu aileler vesaire orada ferahlasın. Bir de motosiklet için de diyelim ki yine yer altına yer yaptık. Sonra, e, yani altı metre yukarıdan tekrar işte sekiz kat çıktığımızı düşünelim. E, ve oradaki insanlara da birer tane evini verdik. Ek olarak da fazladan birer ev kaldı diyelim ki toplamda. E, onları da sattık, oranın masrafı çıktı. Yer altındaki beş yüz otoparkı da etraftaki insanlara, şirketlere ve da firmalara ya da şahıslara araba otoparkı olarak tapulu satılabilir. Normalde diyelim ki o muhitte bir ev, sallıyorum yüz metrekare bir ev ne olsun? yüz bin dolar olsun, şimdi kolay olsun hesabı. Bir arabaya kaç metrekare yer gidiyor? on, o suyla bu suyla diyelim ki yirmi beş metrekare. Ee, yani adama diyeceksin kardeş otopark yeri yirmi beş bin dolar, tapulu otuz bin dolar. Hem sistem parasını çıkarır, hem şehir güzelleşir, hem otoparka çözüm bulduk, hem depreme karşı çözüm bulduk, hem olur da etrafta da depremde etrafta da binalar yıkılırsa hepsi geldi, orada insanlar yaşadı. Düzen oturtuldu. E, trafiğe çözüm bulduk. E, çocuklu aileler orada. Düşünsenize altı apartmanlık alan, yani nereden baksanız e, iki bin metrekare bir yeşil park alan ortaya çıkardık. Üst katta ferah evler tekrar oldu. O binanın çatısına da tekrar mesela masa tenisi vesaire gibi şeyler kurulabilir. E, adı ne? Büyük böyle güzel birbirine bağlı e, o bloklar yapılabilir. Orada da çok güzel böyle masa tenisi ya da işte müzik odası yapılabilir en üstte. Boş boş alan olur yani, ya da toplantı odası gibi. Zaten orası site gibi olacağı için bir mahalle gibi de olur. Yani altı apartmandan altı kattan otuz altı, her birinde de dört ev olsa yani yüz yirmi beş ev çarpı beş kişi yani beş yüz kişi. Otoparkta yani yaklaşık bin kişinin beraber kullandığı bir sosyal donatı olacağı için en üst kata çok güzel böyle toplantı odaları yapılabilir, YouTube odası yapılabilir, oyun odası yapılabilir. Yani bir projeyle trafiği çözdük. Otopark sorununu çözdük. Yeşil olan olayını biraz çözdük. Depreme karşı çözüm sağladık. İnsanlar temiz, güzel, kaliteli evde yaşıyorlar. E, finansal olarak finansını çözdük. E, deprem koruması sağladık. Üstte sosyal donatı olduğu için güzel bir mahalle gibi bir ortam sağlandı. E, insanların mutluluk oranı arttı, yeşil oranı arttı. En üst kata gene yeşil böyle güzel hobi bahçesi kurulabilir. O küçük bir e, donatı olacağı için onun yöneticisi o bahçeyi de yönetir. İşte her eve isterse yıllık üç yüz T L, beş yüz T L karşılığında işte domates, biber, salatalık ekecek bir büyük saksılar verilebilir. Yani güzel bir düzenek sağlanmış olur. Ee, bu tabii bir projeydi. Ee, yani yeraltı otoparkları burada en güzeli. Yani dört, mesela şöyle dörtlü bir kavşak var diyelim ki. O dörtlü kavşağı yer altına kazı. beş yüz tane otopark yap. Hem yer altından geçişler sağla. Tamam mı? Gene üstü de böyle kalsın. Ee, ya da hepsini tam yer altına al. Arabalar da yer altına girsin. Burada nereden baksanız şuradan şu an hesaplıyorum. Şuradan şurası altmış metre vardır. E şurası da altmış, altmış, altmış ne yapar? üç buçuk dönüm. üç buçuk dönümlük bir park yapmış olduk. Arkalarında filan da düşünün. Belki de beş, altı, yedi dönümlük bir alan park haline çevirdik. Yer altına da beş yüz otopark yaptığımızı düşünün böyle bir alana. O otoparkı da sattığımızı düşünün. Hem finansını sağladık, hem trafiği yer altına aldık, hem ses olanı azalttık, hem park sağladık. Artık aileler, çocuklu aileler bir parkta gezebilir. Yaşlılar yürüyebilir. Tatlı bir ortam sağladık. Ee, yani şehirlerimiz maalesef çok dar alan sıkıştığı için, Türkiye sanayi devrimini çok sonra da sağladığı için maalesef her şeyi biraz rant e, ve dar alana sıkıştırmak zorunda kaldı Türkiye e, devleti diyeyim. Uuu, yanlış girdim. Neyse dur bakalım. Yok, yanlış girmemişim. Ee, böyle bir böyle bir yorum. E, çünkü e, bu böyle giderse insanların verimliliği düşüyor. Yani insanlar yeni e, araba almak istemez, şirket açmak istemez, yeni bir hayat düzeni kurmak istemez. Karısıyla kavga eder, çocuklarla kavga eder, travmatik bir topluma doğru gider yani bu. Yani otopark deyip geçmemek lazım, yeşil alan deyip geçmemek lazım. Her şeyin aslında bir tık da temeli yani.
Her şeyin aslında bir tık da temeli. Ee, biraz ee, biraz zor yani. Onun için kesinlikle şeyi sağlamak lazım. Otopark konusunu çok hızlı bir şekilde sağlamak lazım. Aşırı hızlı. Öyle.